Merhaba arkadaşlar, gecenin sorusuyla sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle beraber bir alan sorusu, üçgende alan sorusu çözmeye çalışacağız. Umarım faydalı bir soru olacaktır. Vakit kaybetmeden hemen sorumuza geçelim isterseniz. Soru şöyle ifade ediliyor. Şekil birde verilen A B C ve C D E üçgenlerinin C B ve C D kenarları D doğrusu üzerindedir demiş. C D E üçgeni şekil ikideki gibi D doğrusu üzerinde sekiz birim sola kaydırılmıştır diyor. Şurada sekiz birim sola kaydırıldığını ifade etmiş bize. A B'nin dokuz, B C'nin on beş, yine C D ile D E'nin on iki birim olduğu bize verilmiş arkadaşlar. Oluşan şuradaki e, ifade herhalde C üssü olacak. C C üssü K üçgenin alanı kaç birim karedir diye bize sormuş arkadaşlar. Öncelikle hemen şu C D E üçgenine bakarsak. Bakın C D uzunluğu D E uzunluğuna eşit olduğundan buradaki açımız ne gelecek? kırk beş derece gelmiş oldu. O zaman şuradaki C üssü açısı ne olacakmış arkadaşlar? kırk beş derece. Şimdi sekiz birim kaydırdığından dolayı şuradaki C C üssü uzunluğuna geldi sekiz. Hemen şurada açıyı görünce K'dan şöyle bir dikmemizi indirelim isterseniz biz buradan. Şuraya doksan dedik. Şu dikme ayağına da H diyelim. Şimdi ben C üssü H ifadesine A dersem burası kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğundan şuradaki K H uzunluğu da ne geldi? A gelmiş oldu. Şimdi şuradan H C'ye ne kalmış oldu A türünden? sekiz eksi A. Şimdi C üssü C sekiz birimde. B C'nin de biz on beş birim olduğunu biliyoruz zaten. O zaman şuradaki parçaya ne kaldı? yedi. E şuranın da ne olduğunu biliyorduk. Yine sorunun ilk kısmında vermişti. dokuz. Şimdi şuradan K H ile A B birbirine paralel olduğundan ne yapacağım? Thales yazacağım. Yani sekiz eksi A'nın tamamına olan oranı diyeceğiz. Yani sekiz eksi A bölü on beş ifadesi eşit gelecek. K H buradan A, A B'de dokuzdu. O zaman A'nın dokuza olan oranına ne oluyor? Eşit oluyor. Şu. Şunu sadeleştirdik. beş geldi. Şunu üçe böldük. Yine üç geldi. İçler dışlar yaptık buradan. üç çarpı sekizden yirmi dört. Eksi üç A eşittir. beş çarpı A'dan da ne geldi? beş A. üç A'yı attık diğer tarafa. sekiz A eşittir buradan yirmi dört oldu. Her tarafı sekize böldük. A'yı da ne bulmuş olduk? üç. Zaten bize lazım olan ifade neydi burada? A. Çünkü tabanı da biliyorduk. Tabana dikkat ederseniz C C üssüydü buradan. Onun da sekiz olduğunu biliyoruz. Yükseklik üç bölü iki dedik. Üçgenin alanını sormuştu. Buradan istenilen alan ne gelmiş oldu? on iki. Yani doğru seçeneğimiz ne geliyormuş arkadaşlar? Adana gelmiş oldu. Umarım faydalı bir soru olmuştur arkadaşlar. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Hayırlı geceler olsun.